yirmi dokuz Ağustos Cumartesi arkadaşlar, koşumu tamamladım. Öncesinde video çekmeyi unuttum. İki gün önce de koşmuştum. Ona video çektim mi şu anda koşu sonrası onu da hatırlamıyorum. elli dakika koştum iki gün önce. Yavaş yavaş koştum tabii ki. Ee, şimdi yine elli dakika koştum. İlk yarım saatinde altı otuz pace civarlarında. Sonradan da beş yirmi dört, beş on dörde düştüm, hızlandım. Toplam sekiz kilometre elli dakika koştum. Ee, sabah arkadaşım biri sağ olsun beni uyandıracaktı, koşacaktık. Ona güvendim, alarm da kurmadım. Üçüncü defa o da uyandırmayı unuttu, uyandı, uyanamadı daha doğrusu. Şu an saat bir civarı, yani öğlen on ikide koşmaya başladım. Aşırı sıcak ama, e, koşmak zorundaydım. Çok ara verdim zaten koşuya sakatlığımdan dolayı. Şu anda da iyi hissediyorum kendimi. Yarım maraton hazırlıklarım sürüyor. Ee, inşallah her şey istediğimiz gibi gider ve maratonda ve yarım maratonda, e, başarılı sonuçlarla, en önemlisi tamamlamak ve inşallah başarılı sonuçlarla tamamlamış olurum. Bakalım, devam ediyoruz. Günaydın. Bugün günlerden kaç olsa gerek? otuz bir olsa gerek. Günaydın. otuz bir Ağustos Pazartesi saat altı buçukta kalktım. Artık erken kalkmak zorundayım çünkü bugün on iki kilometre koşu var beş otuz pace'le. Bu tempoyu tutturmaya çalıştım. Havalar zaten aşırı sıcak. Artık erkenden kalkmaya çalıştım. Hatta daha da erken kalktım ama hava karanlıktı. Biraz bekledim. Şimdi hemen hazırlanıyorum. yedi gibi koşmaya başlayacağım. beş altı dakika sürüyor normalde on iki kilometre beş otuz pace'te. Bunu tutturmaya çalışacağım. Stadyumda koşacağım. E, hemen hazırlanıyorum. Çıkıyorum. Görüşürüz. Koşumu tamamladım ama koşu sonrası video çekmeyi unuttum. Çekerim dedim. Ee, kalabalık falan girdi araya. Sonra unuttum. Eve geldim tabii. Dinlendim. Ee, yemeğimi yedim. Duşumu aldım. Şimdi video çekebiliyorum ancak. Beklediğimden iyi gitti koşu. Hem erken saatte başlamamdan dolayı ve hem de statta olmasından dolayı, yani sürekli tur atıyoruz. Hani yol hiç bitmiyor aslında. on iki kilometre. beş otuzda yapacaktım. Zor bile geliyordu bana. Bir baktım beş on beşte bitti. Hani beş otuz pace hiç görmedim bile. Hep daha iyiydi. Demek ki böyle daha iyi oluyormuş. Çünkü diğer türlü asfaltta koşarken hem de arabalar çok kalabalık, yayalar kalabalık. Sürekli durmak gerekiyor, dönmek gerekiyor. Statta güzel gitti. Koşu sonrası da şınav çektim, mekik çektim, işte Russian twist, karın egzersizleri, plank falan onları da yaptım. Kendimi iyi hissediyorum. Şimdi biraz uyumayı düşünüyorum. Böyle bir, bir buçuk saat kadar uyursam daha da kendime gelirim. Görüşürüz. Günaydın arkadaşlar. bir Eylül'e girmiş bulunmaktayız. E, dünden sonra bugün de bir idman geldi. Ben bugün, e, pas geçeriz diye düşünüyordum her zamanki gibi.
E, ama interval bir antrenman geldi. Şimdi ısınarak gideceğim yirmi dakika. Daha sonrasında stadın çevresini dört yüz metre alarak e, konuşuyorum bunları. Öncelikle üç tur atacağım dört on beş pace'te. Sonra bir tur yedi pace'te dinlenme. Sonra iki tur dört on pace, bir tur dinlenme. bir tur dört pace, yine bir tur dinlenme. Ondan sonra iki tur dört on pace, üç tur dört on beş pace atacağım. Aralarda hep birer, birer tur yedi pace'te dinlenme var. Daha sonra da on dakika soğuma jogging ile birlikte stretching'imi yapacağım. İdmanımı tamamlayacağım. altı kilometreden fazla ediyordu yol hesapladığım kadarıyla. İşte soğumayla ısınmayla beraber sekiz kilometreyi dokuz kilometreyi bulacak gibi duruyor yine. Yine stada gideceğim. Rahat olacak tabii, orada interval yapması zaten daha rahat oluyor statta, onu söylemiştim. Hemen şimdi hazırlanıyorum. altı, altı on geçe gibi kalktım. Havada aydınlanmaya başladı. Ee, ısınmadan ben bir an önce çıkayım. Mekana geldim. Çantamı bırakıp ısınmaya başlayacağım. E, bugün daha tenha. Havada bayağı soğuk şu anda. Ama bir saat içinde yine eski kalabalık gelir buraya. Öğrenciler falan çalışmaya gelir. Evet arkadaşlar, yeni gözlüğüm nasıl? Şöyle Killa Hakan gibi spawn olayım.
Günaydın abi, geçmiş olsun. <laughs>
Bitti interval. Gayet güzel geçti. Hedefinde daha iyisini yaptım. Yani dört on beş değil, genelde dört onu gördüm o turlarda. Ya şimdi soğuma jogumun son turu. Toplam sekiz kilometreye geçiyor konuştuğumuz gibi. Hemen iyi bir stretching yapmam lazım. Sol hamstringimde biraz gerginlik var. Onları alayım, suyumu içeyim, besinlerimi yiyeyim. Besin nedir ya? Ondan sonra rahatlayayım. Günaydın, üç Eylül Perşembe'deyiz. E, koşudan geldim. Yine çıkarken video çekmeyi unuttum. Arkadaşımla buluşacaktım. Kafam ona gitti. Ondan sonra beraber gittik, koştuk. Bugünkü koşu elli dakikaydı ödevim. elli dakika pace'sizdi. Ama ortalamam altı sıfır altı mı? altı sıfır iki pace gibi bir şeydi elli dakika boyunca ki ortalamam. Burada e, arttırarak gittim tabii, yani e, altı otuzlarda altı kırklarda başladım. Arkadaşım yarım saat koştu benimle. Daha sonra ben biraz daha hızlandım. E, beş kırk, beş otuz beş, beş yirmi dört gibi pace'ler gördüm sanırım. O şekilde bitti. Ortalama altı sıfır iki dediğim gibi. Daha sonra da e, komando squat, squat, e, yine çömelme kalkma, şınav mekik, ters mekik vardı. Bunları da yaptım yirmişer kere bir tekrar. Daha sonra da stretching'imi yaptım. Şimdi eve geldim. Hemen beslemem lazım. Bir sonraki idmanda görüşürüz. Günaydın arkadaşlar. Dört... Bak, moral bozukluğundan konuşamadım şu an.
Herkes en önüne koyacaklar. Burada en azından üç ve üç ve beş grup insanıyla burada rızkını şey yapıyor.
dört Eylül Pazar. Ee, iki gündür dinleniyordum bugün uzun koşum var diye. Ama gelin görün ki kapılar ardına kadar kapalı pazar günü. Hiçbir yerde de yazmıyor. İlk defa karşılaştım. on sekiz kilometre koşum olacaktı bugün. Yarım maratondan önceki son en uzun koşu olacaktı. Hazırlandım, geldim ancak e, kapalı.
Şimdi ne yapayım ben? Eve gidip yatayım gibi duruyor. Çünkü saat yedi buçuğu geçecek. E, çanta var, ona göre geldim. İki tane su var, jel var. Ee, cüzdan var. Şimdi bunları herhangi bir yolda bir yere de koyamam. Eve dönmem gerekecek. Ee, hocama da bir yazayım bakayım ne diyor. Ama muhtemelen koşamayacağım bugün. Bu arada yarın da işe başlıyorum. Sabahtan mı koşmam gerekecek, ne olacak şu an onu da bilmiyorum. Epey bir zor durumdayım. Bir de arabayla gelmiştim. Şöyle araba. Ama olmadı. Sanırım geri dönüyorum. Üzgünüm. Evet arkadaşlar, ben de seksen dakika bisiklet sürdüm bugün. Yavaş yavaş sürdüm yani ortalama hızım yirmi olmuştu. yirmi kilometre. Ee, seksen dakika sürdüm. Geldim eve. Yarın koşmaya deneyeceğim statta. Yani stat açık olacak ve ben de yarın koşmaya deneyeceğim. Sonra da dokuzda mesaiye başlayacağım. Bakalım inşallah güzel olur. Görüşürüz. Günaydın, yedi Eylül Pazartesi. Bu sabah aslında beşi çeyrek geçe kalkmıştım ama ortalık acayip karanlık tabii. Bekledim, bekledim, bekledim. E, altı buçuk şu anda saat. Hatta altı kırk beş. Bir an önce koşuya başlamam lazım. Epey uzun sürecek zaten. Yapabildiğim kadar yapacağım çünkü dokuzda da iş yerinde olmam lazım. Yani kendime bir kırk beş dakika kadar bolluk vermem lazım. sekizi çeyrek geçe bitirmeyi düşünüyorum idmanı. Hemen başlıyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar şu anda işe gidiyorum sanırsam. Koştur koştur yetişmeye çalışıyorum. on iki kilometre koşabildim. Vakit kalmadı. Şimdi hazırlandım. Saat dokuza on var. dokuzda orada olmam gerekecekti zaten. Orada olmam gerekecekti. Yine arabayla gidiyorum tabi. Değişik bir şey oldu bugün de. Bakalım ilk mesai sayılır. Anlaşabilirsek işe de başlayacağım teknik ofiste. Bir yandan da bu koşuları sürdürmem gerekiyor bu saatlerde kalkıp. Başka türlü de başarı gelmiyor. Günaydın arkadaşlar. dokuz Eylül'deyiz. Çarşamba günündeyiz. Burada kalktım. Yavaş yavaş hazırlandım. Bugünkü, bugünkü program kısa tabii ki. Isınacağım. Isındıktan sonra on beş tur var stadın içinde. Bir tur beş yirmi, bir tur dört pace şeklinde. Böyle on beş tur yapacağız. Sonra da soğuyup bitireceğiz. Daha sonra da işe gideceğim. Kendimi iyi hissediyorum şu anda. Yarışa da on bir gün kaldı. Umarım sakatlanmadan şu süreci atlatırız. İdmana başlıyorum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, koşum bitti. Soğumamı da yaptım. Stretching'imi de yaptım. altı nokta otuz altı kilometre. on altı tur sahada. dört otuz yedi pace'te bayağı iyi bitti yani. Yorucuydu ama hızlanmışız. Güzel oldu, hoşuma gitti. Şimdi çıkıyorum. Artık işimize gideceğiz. Günaydın arkadaşlar. on bir Eylül Cuma'dayız. Sabah aceleyle çıktım, video çekemedim. Şu anda kırk dakika beş yirmi iki pace'te bitti. Ve şimdi altı çarpı yüz metre sprint var. Yapayım bakayım. Evet, şimdi bitti arkadaşlar. altı tane yüz metre yani. yüz hızlı, yüz yavaş, altı altı on iki öyle yani. altı tanesi full hızlı. Bir ara iki sıfır dokuz pace'i gördüm ama genelde üç sıfır beş benim sprintlerim. Ee, hızlanmaya çalıştım. Vaktim de kısıtlıydı. Bitirdim şimdi. Üstümü değişip işe yetişiyorum. Görüşürüz.
Günaydın arkadaşlar, on beş Eylül Salı. Bundan iki gün önce kampa gitmiştik. Tatile yani, kamp derken. Orada koştum, altı kilometre koştum. Biraz engebeliydi. Ara vermemek için koşmak istedim. Bugün de ödevimiz kırk dakika jogging, ardından altı tane yüz metre sprint var. Artık yarış yaklaştıkça koşuları düşürüyoruz tabii ki de. Dinleniyorum, stretching yapıyorum. Beslenmeme dikkat ediyorum. Çok az kaldı. Yakında İstanbul'a geçeceğim. Çorlu'dayım şu anda. Hazırlıklar devam ediyor. Yarışa da bu kadar az kalmışken sakatlamak istemiyorum. Bakalım şimdi başlıyoruz. Bugünkü idmanımız da bitti. E, tabii ki kırk dakika böyle altı otuz pace'lerde falan çok rahat geçti jogging. Daha sonra kırk dakika sonunda hiç durmadan yüzer metre sprinte başladım. üçün altına indi pace. Orada yoruluyorsunuz tabii, altı kere yaptım. Ama iyiyim yani, anlık yoruldum. Şimdi e, stretching'imi yaptım. Eve dönüyorum. Sonra hazırlanıp işe gideceğim. Mutluyum yani bir spor sonrası daha. Tekrar görüşmek üzere. Günaydın arkadaşlar. on yedi Eylül Perşembe. Bugünkü intervalimi az önce bitirdim. Gerçekten çok yoruldum. Neden? Çünkü ısınmanın ardından sekiz çarpı dört yüz metre üç kırk beş interval verdi. Bir tur üç kırk beşte atıp yarım tur dinlenme. Böyle böyle sekizer tane yaptık. Pace'ler tam istediğimiz gibi oldu. Hocam zaten üç kırk beş demişti. Ben de üç kırk dört üç kırk sekiz arasında bunu tamamladım. Şimdi soğuyorum. Gerdirmelerimi yapacağım. Dinlenip eve gideceğim. Bu arada bugün İstanbul'a geçiyorum. Son günler orada hazırlanacağım. Ee, cumartesi günü yarış kitimi almaya gideceğim oraya. Ee, işte dinleneceğim. Uykuma dikkat edeceğim. Havasına alışacağım. Derken inşallah güzel bir yarış geçireceğiz. Ee, bugünlük de bu kadardı. Bakalım başka idman olacak mı? Olursa hafif bir şey olur tahminimce. Bir dahaki idmanda görüşürüz.